Merhabalar. Ümraniye Elmalıkent Mahallesi'ndeyiz. Site içinde tek bloklu, site özellikli, site denebilir buraya. Site diye satıyoruz zaten buradaki daireleri. iki artı bir düz giriş bir dairenin tanıtımını yapacağım size. Dairenin içine şu anda giriş yaptım. Görüntülü diyafon, yirmi dört saat güvenlik, kapalı devre, e, kamera sistemi, her şey mevcut. Bahçe peyzajı, kamelyası, çocuk oyun alanı, bisiklet, e, park alanı, kapalı otoparkı binaya yetecek kadar, e, çevre düzenlemesi, yürüyüş parkuru artı, e, hepsini söyledim galiba. Yani bir sitede olması gereken her şey mevcut. Neyse, dairenin tanıtımına geçeyim ben tekrardan. Hemen girdiğimiz zaman sağ tarafta bu şekilde duşakabinli bir Hilton banyosu var. Hemen yan tarafında yani yatak odası olabilir veya normal oturma odası da olabilir. Şu metrekaresini ben size göstereyim. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Burada bir kapalı balkonu var. Şey, kapalı mutfağı var, pardon. Ee, açık Amerikan mutfaklı değil. Kapalı mutfaklı. Bu şekilde. Merkezi sistem ısı ölçerli burası. Yani kombi takım takılmıyor. Onun yerine şu termosifonla bütün sitelerde ve on katın üzerindeki bütün dairelerde bu şekilde zaten. Evet. Şurada bir ayakkabılık alanı gibi bir içerlik bir alan var. Onu da şöyle uzaktan göstereyim size. Evet. Burada da bir çocuk odası, genç odası, misafir odası gibi bir alan. Bu şekilde bakalım. Burada genellikle çocukların bisikletlerini falan koyuyorlar. Hemen sol tarafta da çocuk parkı var. Sitenin kendisine ait. Onları başka bir videoda size gösteririm. Daire sıfır, bina beş yıllık, kat mülkiyetli, kredi uygun, sorun yok. Bunlar ilk defa satılacağı için bina beş yıllık olmasına rağmen e, tapu masrafı çıkmıyor burada. Sadece döner sermaye masrafınız var. Satışı istediğiniz kadar gösterebilirsiniz. Bankanızın size vereceği kredi kadar kullanabilirsiniz. Ki şu anda güncel yüzde kaç veriyor bankalar ben bile takip edemiyorum. Bankanızla konuşmanız gerekir. Yüksek kira getirme potansiyeli olan daireler bunlar. Bu daire, şu an içinde bulunduğum daire düz giriş bir daire. Ee, binaya girdiğiniz katta.
Evet, dairemiz bu şekilde kabaca anlatmak gerekirse. Ben telefon numaramı bırakıyorum bu videoların altına. Oradan benimle irtibata geçip daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Daire boş, görmeye uygun. Ee, bir saat önceden ara, ara, haber vermeniz yeterli olacaktır. Çok uzaklık noktada değilsem eğer hemen gelip gösteririm daireyi size. Hoşça kalın.